Sevgili dostlar, fizik çözer metin çözere, Fizikokoli'ye hepiniz hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu dersimizde basit harmonik hareketle ilgili sorular çözmeye başlıyoruz. Sürtünmesiz yatay düzlemde KL noktalar arasında basit harmonik hareket yapan şekildeki cismin periyodu 24 saniye. Buna göre cisim K noktasından geçtikten 32 saniye sonra nereden geçer? Sevgili dostlar, hemen ne yapıyoruz? 2T, T, T ve 2T diyoruz. Demek ki periyodumuz T eşittir 12T olacak. Bakınız 6T'de gidip 6T'de de dönüyor. Her zaman arkadaşlar bu şekilde periyodu 12T alıyoruz ve verilen değere eşitliyoruz. Ve buradan T'yi buluyoruz 2. O halde yazıyoruz 2, 2, 4 saniye ve 4 saniye. Verilen bize arkadaşlar 32 saniye periyottan büyükse verilen değeri periyoda bölüyoruz ve arkadaşlar kalanı buluyoruz. Çünkü her 24'te tekrar aynı noktaya gelecek. Her 24'te. Dolayısıyla bir kere 24, kalan nedir arkadaşlar? 8. Demek ki bize sorulan nedir? Cisim K'dan harekete geçtikten 8 saniye sonra neredeymiş saydığımızda nanenin nesinde diyoruz. Bir cisim şekildeki gibi KL noktalar arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Bu cisim L noktasından M'ye gelme süresi T1, M noktasından K'ya gelme süresi T2 ise sevgili dostlar T1 bölü T2 nedir diye soruyoruz. Hemen ne diyoruz arkadaşlar? Bakın şuradan başladım. 2T'ye T. Demek ki periyodun 4'te 1'i 3T olduğuna göre burası da 3T'dir. O halde arkadaşlar L noktasından M'ye gelme süresi T1 2T bölü sevgili dostlar M'den K'ya gelme süresi T2 sayıyoruz 4T. Görüldüğü gibi sevgili dostlar cevabımız 1 bölü 2 olmaktadır. Basit harmonik hareket yapan bir cismin uzanım denklemi verilmiştir. Buna göre cisim denge konumundan geçtikten 4 bölü 3 saniye sonra denge konumuna olan uzaklığı nedir? Hemen arkadaşlar yerine yazıyoruz. 6 çarpı sinüs pi bölü 8 çarpı t yerine yazıyorum? Verilmiş 4 bölü 3 saniye sonra. Yaz 4 bölü 3'ü kardeşim. Burası ne yaptı? Sinüs pi bölü 6. Sinüs pi bölü 6 yani sinüs 30 nedir arkadaşlar? 1 bölü 2'dir. 6 çarpı 1 bölü 2. O halde 6 bölü 2 Cevabımız 3 olmaktadır diyoruz. Bir cisim şekildeki gibi x ekseni üzerinde basit harmonik hareket yapmaktadır. Cismin frekansı 5 saniye üzeri eksi 1 olduğuna göre maksimum hızı kaç metre bölü saniyedir? Pi arkadaşlar 3 alacağız. Şimdi arkadaşlar maksimum hızımız neydi? W çarpı R. Hemen arkadaşlar W'yu bulalım. Yani açısal frekans 2 pi f diyoruz. 2 çarpı pi 3 al. 2 çarpı 3 çarpı frekansımız 5, 6, 30 diyoruz. O halde 30 çarpı ne diyoruz? Bakın arkadaşlar metre bölü saniye dediği için R yani genliği metreye çevirmem gerekiyor. 30 bölü 100, 3 bölü 10 diyoruz. Çarpı 3 bölü 10. Görüldüğü gibi 3 kere 3 9 metre bölü saniye olmaktadır. Bu da cismin maksimum hızı yani O'daki hızıdır diyoruz. Basit harmonik hareket yapan bir cismin periyodu 2 saniye, cismin maksimum hızı 15 cm bölü saniye olduğuna göre denge konumundan 3 santim uzaklıktaki hızı nedir diye soruluyor sevgili dostlar. Şimdi maksimum hızımız ne diyoruz? W çarpı R. Maksimum hızımız belli mi? Evet. 15. Peki arkadaşlar W nedir? 2 pi f ya da 2 pi bölü t. Bakın periyot verildiğine göre 2 pi bölü t diyorum. T yerine de 2 yazıyorum. Çarpı R diyorum. Pi yerine 3 alırsak arkadaşlar 2'ler sadeleşti. 3'e böl 5. O halde arkadaşlar R eşittir 5 diyoruz. Pekala sevgili dostlar, bu cismin 3 cm uzaklıktaki hızı neyden bulunuyor? V eşittir W kök R kare eksi X kare diyoruz. Evet, W ne bulmuştuk arkadaşlar? W 2 pi bölü T. T yerine 2 yazdığımızda sadeleşiyor. Pi yani 3 diyoruz. 3 çarpı sevgili dostlar 3'ün karesi, R'yi ne bulduk? R'yi 5 bulduk. 5'in karesi eksi 3'ün karesi diyoruz. 25 eksi 9 16, o da 4 olarak çıkar. 3 kere 4 cevap 12 santimetre bölü saniye diyoruz. Sürtünmesiz yatay düzlemde KM noktalar arasında basit harmonik hareket yapan M kütleli cisim şekildeki gibidir arkadaşlar. KM arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre cismin K'daki ivmesinin L'deki ivmesine oranı nedir? Sevgili arkadaşlar, genel bağıntımız neydi?
W kare çarpı X. X neydi? Denge noktasından olan uzaklık. İşte arkadaşlar K noktasından olan uzaklığı 3'te W kare çarpı 3'te W kareler sadeleşiyor. 3 bölü L noktasının denge noktasına olan uzaklığı 1. 3 bölü 1 cevabımız 3 diyoruz. Basit harmonik hareket yapan 3 kilogram kütleli bir cismin kuvvet uzanım grafiği şekildeki gibidir. Hareketin genliği 0,2 metre olduğuna göre cismin maksimum ivmesi A max eşittir soru işareti diyoruz sevgili dostlar. Burada görüldüğü gibi arkadaşlar F eşittir MA. Zaten arkadaşlar 3 kilogram kütleli olduğu görülmektedir. Hareketin 0,1'deki uzanımdaki arkadaşlar ivmesini de bulabiliriz. Arkadaşlar bu da eşittir M W kare çarpı X. Şimdi arkadaşlar 6 Newton'luk kuvvet uygulandığında 3 eşittir W kare çarpı uzanımımız nedir arkadaşlar? 0, 1'dir. Buradan W kareyi çekebiliriz. Veya direkt arkadaşlar ne yazabiliriz? A eşittir W kare çarpı R'den bulacağız. Evet. Buradan arkadaşlar sadeleştirme yaptığımızda 2, demek ki W karemiz arkadaşlar ne olmaktadır? 2 bölü 0, 1, 20 olmaktadır diyoruz. Buna göre arkadaşlar uzanım 0,2 olduğunda maksimum ivmemiz A max ne dedik arkadaşlar? W kare 20 çarpı 0,2, bu da eşittir arkadaşlar 4 metre bölü saniye kare olmaktadır. İsteyen arkadaşımız şöyle yapabilir arkadaşlar. Burada uzanımın 0,2 olduğu anda şu doğru orantıdan kuvveti 12 bulabilir. Evet, görüldüğü gibi eksi 12. Buradan gittiğimizde de arkadaşlar uzanım 0,2 olduğundan doğru orantıdan ne buluyoruz arkadaşlar? Kuvvet 12. Demek ki maksimum kuvvetimiz 12. O da eşittir MA 3 çarpı M'i vermiş 3 çarpı A 12 bölü 3. Buradan da arkadaşlar ivmenin maksimum değeri 4 bulunur. Fakat bu biraz daha basit harmonik hareketi kullanarak bulduk. Burada ise arkadaşlar hiç basit harmonik hareketi bilmesek bile görünüz. Buradan 0, 2 olduğunda kuvvetimiz 12. 12 eşittir MA'dan bulabiliriz.
Durgun olan asansörde T periyoduyla salınım yapan M kütleli cisim şekildeki gibidir. Asansör önce yukarı doğru hızlanan, sonra yukarı doğru yavaşlayan hareket yapıyor. Yani arkadaşlar yukarı doğru hızlandığında A1 ivmemiz yukarı doğru, yukarı doğru yavaşladığında ise ivmemiz aşağı doğru olacaktır. Yukarı doğru arkadaşlar hızlanırken buna etki eden eylemsizlik kuvveti aşağı doğru olduğu için ne olacaktır arkadaşlar? M parantezinde G artı A1 olacaktır. Peki aşağı doğru hızlanırken arkadaşlar etki eden eylemsizlik yukarı doğru olacaktır. Demek ki ikinci durumda ise arkadaşlar yukarı doğru olduğunda M çarpı G eksi A2 olacaktır. Periyodumuza bakalım. Tolga diyoruz. 2 pi kök L bölü G artı eksi A. Eğer toplarsak arkadaşlar payda büyüdüğü için periyot ne yapar? Küçülür. Demek ki arkadaşlar önce topluyoruz. Demek ki periyodumuz önce küçülüyor. Sonra çıkarttığımızda burası küçüldü. Payda küçüldüğü için ne yapacaktır arkadaşlar? Kesrin değeri artacaktır. Sonra artacaktır. Demek ki sevgili arkadaşlar buradaki ilk durumda periyoda T1 diyelim. Hızlandığı durumdaki periyoda T1. Şurada arkadaşlar yavaşladığı durumdaki periyoda T2 diyelim. Demek ki arkadaşlar periyot küçüldüğüne göre T küçüktür T1'den virgül. Periyot burada büyüdüğüne göre arkadaşlar T büyüktür T2'den. O halde T büyüktür arkadaşlar kimden? T büyüktür T2'den. Periyot ne yaptı arkadaşlar? Büyüdü. Pardon, T2 büyüktür T'den. T2 büyüktür T'den. Efendime söyleyeyim. T de küçüktür arkadaşlar. Bu durumda burası büyüdüğü için periyot ne yaptı? Küçüldü. Evet, T küçüktür T1'den. T küçüktür T1'den küçüldü. T2 de büyüktür T1'den diyoruz. Evet arkadaşlar, ne dedik? Şimdi yukarı doğru ivmelendiği zaman topluyoruz. Dolayısıyla küçüldü. T1 küçüktür T'den. T2 de büyüktür T'den. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar T2 T'den büyüktür. Görüldüğü gibi T de T1'den büyüktür diyoruz. Böyle bu şekilde de bir sıralama sorusu gelebilir. K noktasından şekildeki gibi serbest bırakılan uzunluğu 16L olan ipin ucuna asılı M kütlesi N noktasından çiviye takılarak şekildeki gibi KM noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır.
Cisim KO arasını 4 saniyede aldığına göre sarkacın periyodu nedir? Dedik ki arkadaşlar genel olarak sarkacımızın periyodu T eşittir 2 pi kök L bölü G, yani Tolga dedik arkadaşlar. Dedik ki 2 pi'miz sabit, G sabit. Bu durumda dedik ki arkadaşlar T orantılıdır. Kök L alalım. Kök 16 arkadaşlar 4T deyiniz. Burası arkadaşlar ne yapacaktır? 4L olacaktır. Kök 4 eşittir 2T diyelim. O halde arkadaşlar burayı bakınız. 4T'de almışsa burayı 2T'de alacak. Zaten KO arasında 4 saniye demiş. O halde burası 4 saniye ise burası da 2 saniye. Toplamda arkadaşlar K'dan M'ye 6 saniyede gitti. Tekrar 6 saniyede geldi. O halde periyodumuz 12 saniye olacaktır diyoruz. Uçlarına kütleleri M4M olan X cisimlere asılan ve yay sabitleri aynı olan yaylar şekildeki gibidir. Denge konumları aynı olan cisimlerden X cismi P, Y cismi R konumuna getirilip aynı anda serbest bırakılıyor. X cismi denge konumundan ikinci kez geçtiğinde Y cismi nerede olur? Arkadaşlar genel anlamda periyodumuz neydi? Tam ek T eşittir 2 pi kök M bölü K diyoruz. K'lar aynı mı? Evet. Aynı mı? Evet. O halde arkadaşlar T orantılıdır kök M diyelim. Kök M yani arkadaşlar katsayılarıyla işlem yapın. Kök 4 nedir arkadaşlar? 2T. Kök 1 nedir arkadaşlar? T'dir. O halde arkadaşlar bu cisim buradan buraya T sürede geliyorsa buradan buraya da T sürede geliyordur. Ve arkadaşlar buradan buraya da T sürede geliyordur. İşte arkadaşlar X cismi denge konumundan bir kez geçti ve ikinci kez denge konumuna geldiğinde 3T'lik süre gerekiyor. Bu ise arkadaşlar 2T olduğuna göre demek ki burayı 2T sürede geçecek. Bakın aynı orantı T, 2T, T, 2T. Şimdi arkadaşlar 3T sürede ise bu arada bir yerde 4T'de burada olacak. 4T'de. Demek ki 3T arasında OP arasında olacak diyoruz sevgili dostlar. 3T'de OP arasında olacak. Şekildeki basit sarkaç ve yay sarkacının ucuna bağlanan M kütleli cisimler T1 ve T2 periyotlarıyla basit harmonik hareket yapıyorlar.
Buna göre ipin ve yayın uzunluğu yarıya indirilirse T1 ve T2 nasıl değişir? Sevgili dostlar, basit sarkacımızın periyodu 2 pi kök L bölü G. Bu arkadaşlar görülüyor. Yarıya indirilirse azaldığında azalır. O halde arkadaşlar T1 periyodumuz ne yapacaktır? Azalacaktır. Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar yay sarkacımız tam ek 2 pi kök makara diyoruz sevgili dostlar. Şimdi bunun boyu yarıya indiğinde yay sabiti ne olacak arkadaşlar? 2 katına çıkacak. Yani arkadaşlar yayın boyu ile yay sabiti neydi? Ters orantılıydı. O halde K üssü eşittir 2K. Payda ne yaptı? Arttı. Payda artınca kesrin değeri ne yapar? Küçülür. O halde T2 de azalmaktadır. T1 ve T2 azalır diyoruz. Şekilde değerleri verilen yay sarkacı ve basit sarkaç K ve L noktalar arasında basit harmonik hareket yapıyorlar. T eşittir 0 anındaki K hizasında bulunan X ve Y cisimlerinden X cismi ilk defa L noktasına geldiğinde Y cismi nerede bulunur diyoruz. Hemen arkadaşlar yay sarkacının periyodu pi3 alıyoruz. 2pi çarpı kök makara 2 bölü 32 1 bölü 16. O da arkadaşlar ne yapacaktır? 1 bölü 16 1 bölü 4 olarak çıkacaktır. 2 çarpı 3 bölü 4. Sadeleştirdik 3 bölü 2. Hemen şuna bakıyoruz arkadaşlar. T eşittir 2 pi kök Ln. Ln'imiz arkadaşlar 2,5 bölü G'miz 10. Şimdi sevgili dostlar şurası ne yapacaktır? 4 yapacaktır. Yine aynı arkadaşlar 2 olarak bu da 4 de 2 olarak çıkıp sadeleştiğinde periyodumuz ne olacaktır? 3 olacaktır. Yani arkadaşlar görüldüğü gibi bunun periyodu 3 bölü 2, periyodu 3. Kaç katı? 2 katı. Yani arkadaşlar burada T dediğimizde arkadaşlar burada periyodumuz ne olacaktır? 2T olacaktır. Şimdi bakalım. X cismi ilk defa L noktasına geldiğinde arkadaşlar T, T, 2 T'de buraya geldi. Bu ise arkadaşlar 2T'de O noktasına gelecektir. Yani arkadaşlar tabii ben tersinden okuyorum. Şimdi diyoruz ki X cismi L'ye geldiğinde 4T süre geçmesi gerekiyor. Y'ye bakalım. 2T sürede geldi. 2T sürede de döndü. Tekrar K noktasına gelmiş olur. Yani arkadaşlar X cismi L'ye geldiğinde Y cismi bir periyotluk süreye geçmiş olur ve tekrar K'ya gelir diyoruz.
Yay sabitleri K1 ve K2 olan esnek yaylara özdeş XY cisimleri şekildeki basılmıştır. Bu düzenekler ayrı ayrı düşey doğrultuda titreştirildiklerinde, yani arkadaşlar her biri basit harmonik hareket yapıyor. Periyotları birbirine eşit olduğuna göre K1 bölü K2 nedir diye soruluyor. Burada arkadaşlar keşimiz nedir? K1 bölü 2'dir. Burada keşimiz nedir arkadaşlar? 2 K2'dir. Periyotlarını eşitleyecek olursak T1 eşittir T2 2 pi kök M bölü K1 bölü 2 eşittir 2 pi kök M bölü 2 K2. Görüldüğü gibi sadeleşir. Kökler de gider, M'ler de gider arkadaşlar. 2 bölü K1 eşittir 1 bölü 2 K2. İçini dışını çarpıyorum. K1 eşittir 4 K2. İşte buradan arkadaşlar K1 bölü K2 ne çıkıyor? 4 çıkıyor. Sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Fizikokolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.